Herkese merhabalar. Yağmurlu bir Güney Kaliforniya sabahından. Evet, normalde Kasım ayında e, biz burada böyle çok fazla yağmur almayız. Daha Aralık'ta bile çok olmayabilir. Bu sene çok şükür böyle ara ara yağmur yağıyor. Çok güzel geldi çiçeklerimize. Ben de şöyle bir bahçeyi yağmur zamanında kontrol etmek istedim. Şimdi bir durdu. Durmuşken videomu çekeyim. Ee, sonra pencereden izlerim. Burası gül bahçesiydi, çevirdim. Şimdi şu gülün güzelliğine bakın. Nasıl açtı. Sanki böyle beni sökme der gibi. Evet. Kaktüs. Barrel kaktüsümüz. O mililerimiz galiba tuttu burada. Ortadan yeni yaprak açmaya başlamış. Harika. Evet. Bu Echeveria da gelmiyor. Kökü yerleşmiş buraya. Şu yaprağını koparalım. Bu ölü yaprak. Evet, taşlar birazcık üstlerine. Echeveria agavoide'lerimiz. Bunlardan üç tane topu topu var. İşte büyüsünler, yavrulasınlar diye bakıyorum. İnşallah. Bu da neydi? Pink Lady mi? Galiba Pink Lady ama bilmiyorum. Biraz büyüsün göreceğiz. Şeklini şemalini. Aldığımda üstlerinde isimleri yazmıyor zaten. Şu Ghostly grubum çok güzel olmadı mı? Burası tam. Evet, bu Ghostly grubu gerçekten hoş oldu. Burada California Sunset'lerimiz var. Mexican Snowball. Bu Efe Liliana mı? Bilmiyorum, biraz rengi değişik gibi. Bakalım birazcık daha büyüyünce göreceğiz. Şurada bir kuru yaprak. Şu yaprağı da alacağım. Ah, zaten kopmuş. Evet. Bunlar da güneşten ve soğuktan uçları kızarmaya başladı. Evet, prenses çamlarımız da orayı dolduracak şimdi.
Yağmur her şeyi yıkayıp bir tertemiz yaptı. Neon Breaker'ımız bu da. Bunun altında bir yavruları vardı. Bakmak istiyorum. Oo, süper. Alttan birkaç yavru geliyor. Hatta ben şu yaprağı koparayım. Orada iki yavru görünüyor. Süper süper. Yavruları zaten seviyoruz. Sukulent yavrularını daha çok seviyoruz. Hı. Kurumuş yapraklarını her gördüğümüzde koparalım. Bunların renkler güzelleşmeye başladı. Evet. Bu da güzel bir eçe çeşidi ama bayağı bir gölgede kalıp yaprakları yaprakları kendinden geçmişti inşallah. O da toparlanacak. Bu Echeveria Sahara güzel olmaya başladı ama. Şurada bir çürük yaprak var, onu alalım. Belki şu yaprağı da koparayım, yenileri güzel güzel gelsin. Bundan bir tane daha. Şundaki renk de çok harika. Evet, Mexican Snowball'larımız. Tabii bunları yazın nasıl olacaklar bilemiyoruz ama önümüzdeki altı ay ee, güzelliklerini doya doya yaşayacağız inşallah. Buraya bir tane daha Sahara diktik. Evet. Bu da tutulmuş. Orta yapraklar gayet güzel. Ay, içleri nasıl su dolmuş hepsinin. Evet. Golum, kalançolar, kotilodon. Şurada bir kuru yaprak düşmüş, onu görüyorum. <laughs> Aşağıya da bir tane düşmüş. Evet. Ciğerlerimiz kızarmaya başladı. Rengin güzelliğine bakın. Şurada bir kuru yaprak. Yarısı kurumuş ama onu almam lazım. Ay ama zor oldu. Heh, tamam. Evet. Bu alo da güzel bir şey olacak. Kenarları kırmızı. Yani böyle ahtapot gibi falan yani. Biraz büyüse. Aşkın gözyaşları tomurcuklanmaya başladı. Bunların çiçekleri dayanılmaz. Çok güzel. Evet, burada bir krasula çeşidim var. Bunun da ismini hatırlamıyorum. Ee, böyle tüylü yapraklardan.
Çiçekler harika. Ya bu krasula çiçekleri çok güzelmiş yani, ben bu kadar güzel olduklarını bilmiyordum tabii ki. Şurada bir tane daha kuru yaprak gördüm. <laughs> Yarısı kuruyunca kötüleşiyor. Evet, kamp ateşimiz. Kamp ateşimizin bunun da budanması lazım. Şu çiçekleri birazcık seyredelim de. İlginç bu. Önce çiçek açıyor, sonra ucundan yeni bir yavru veriyor. Yani çiçek açınca orası kuruyup gitmiyor ama renkler harika oldu. Burada şimdi ayrı bir, burası tapestry gene. Aman düşüyordum. Evet, burada bir kıvırcık yapraklı çeveryamız burada güzel olmaya başlamış. Şu Liliana'nın kuru yaprakları var. Onları bir koparalım. Hı. Evet. Gold, sedum goldlarımız, ghostiler. Burada bir grup daha ghosty. Ama şu renklerin güzelliğine bakın Superbum'lardaki. Değil mi? Harika. Bunlar da burada üçlü ayrı grup oluşturacak. Evet, şunlar birazcık aşağıda kalmış sanki, bunun üstüne bu krasula bastırabilir. Evet, Küba nanesi de orada. Arkadaki gayet güzel yapraklar büyüdü. Para ağacının dibinde. Evet. Başka bu tarafta nelerimiz var bakalım. Çöplerini saksının içinde biriktiriyorum, atayım. Oo, burayı bayağı sıkı sıkı dikmiştik. Bunlar da kendilerine geliyorlar. Şimdi um, semperviumları bu tarafa dikmiştim gölge olacaklar diye. Bu okey gibi. Ama şu arkadaki gitmiş. Evet. Çürümüş, bunu atalım. Buraya birkaç tane de anim koymuştum ama şu soğukta, aman yağmurda bu animleri ben alayım. Daha sonra dikeyim. Burada zaten bu animler superbumların üstüne devrilmiş. Onu istemiyor superbumlar orada kaybolmasın. Aşkın gözyaşlarının burada da tomurcukları var. Evet, burada bir tane Graptopetalum var. Bu da çok güzel oluyor. Kocaman oluyor büyüyünce. Evet.
Anyumlarımı alayım elime. Bu anyum da galiba burada. Bakalım üstündeki yağmur damlacıklarına bakın, çok güzel. Yağmur her şeyi temizledi. Evet. Şöyle bir de şu tarafta birkaç kontrol edeceğim yer var. Oraya da bakalım. Ay, burası Echeveria grubu. Güzel oldu. Hı. Echeveria içleri sonuçta bir kötü yaprak var, onu alayım. Hı. Evet, yapraklar. O bir de şurada üç beş Echeveria var. Onlara da bakalım. Gerçekten üç taneymiş. Tam böyle pembe mor arası kopmuş. Bu anyum da büyük yapraklı, büyük yaprak değil, büyük rozetli bir anyum olacak inşallah. Anyumlarımın şöyle bir toparlanmasını dört gözle bekliyorum. İşte biraz önce gördüğüm Graptopetalum büyüyünce şöyle olacak. Ben bunların hepsini Ghosty diye dikmiştim. Ama bu onlardan farklı çıktı. Ve yani ölçü kocaman. Bunların iki katı neredeyse. Evet, bunun yavrusu mavrusu aşağıdan var belki. Uuu yeah. Ama burada nasıl yavrularını verecek? Bunun kafasını kesmem lazım ki aşağıdaki yavruları büyüyebilsin. Çünkü etraftaki hostiler engelliyorlar onu. Hostiler de güneşte çok hoş oluyormuş yani. Dolgun dolgun oldular. Ah, Fred Eye'ların renklerine bakar mısınız? Şu aşağıdaki yanık ya da kuru yaprakları artık yanık değil herhalde. Şu kuruları alalım. Şimdi alacağım. Bütün kuruları alayım. Oo, aşağıdan çıkan yavrulara bakar mısınız? Ay, renk harika. Renk harika. Şunu da koparacağım. Hı. Bu tam anlamıyla bir rozet yani. Hemen yandakinde de var. Onun da şu kuru yaprak koparalım.
Evet. Seviyorum. Tabii çok fazla olunca nasıl olacak bilmiyorum ama her tarafa bir e, red eye diktim. O ciğerimiz çiçek açacak. Ciğer çiçek açınca biliyorsunuz gidiyor. Yani bu rozet ölecek. Aşağıdan yavruları var tabii ki, geliyorlar da. Ee, renk zaten çok güzel oldu. Evet, bu da Kalanchoe sexangularis. Bunun adı, renk harika kırmızı oldu. Evet. Yağmur çok güzel. Her hafta bir kere yağıyor. Ve gerçekten güzel suluyor yani yavaş yavaş. Şimdi birazdan tekrar başlar. Burada bayağı bir yavrularımız. Bunlar da pek çabuk büyümüyor tabii. Bunun alttan yavrusu geliyor. Yaprağı koparalım. Evet, bunlar bayağı pembe gibi oldular. Aslında bunlar Echeveria liliana, mor gibi olmaları lazım. Ama bilmiyorum, buradaki gostiler de pembe ya da bunlar pembe çeşit olanı. Bir şeyler var burada olan. Evet. Yeni yaptığımız saksımızda gayet güzel. Yağmur candır. Evet, burada üç tane alo var. Bu alo burada büyüyemiyor. Hmm, zaten hasta olmuş bu. Alomite diyorlar bunu. Böyle şekli sanki kanser gibi oluyor. Yaprakların şekli tümör gibi. İçeride bir şey büyütmüyor. Zaten çok zor olduğu yere kök saldı bu epeydir. Yani bir sene oldu. Anca kendisi tutunabildi yani. Başka yerlerdekiler yavru verdiler bile. Şuradaki şu güzelliğe, şu seduma. Ay, aşağıdan tam kayaların altından. İşte bunları böyle yerlerde seviyorum. Oradan buradan çıkmış gibi olacak. Tam şuraya da dikilebilir aslında. Biraz toprak döküp güzel olabilir. Evet. Evet, birazdan yağmur başlar zaten. Uuu. Aşkın gözyaşları hepsi çiçekte. Burada çiçekteler. Evet, inşallah bunlar çiçek açınca devrilmezler. Çünkü taşıması zor oluyor. Öyle kolay olmuyor. Çiçekleri bayağı büyük çiçek rozeti oluyor.
Evet. Bugün öyle bahçede çalışmak gibi bir lüksüm olamayacak. Çünkü e, her taraf çamur zaten. Yağmur iyi yağdı. Yarın da yağabilir biraz daha. Sadece böyle aralarda gezip. Zaten benim işim bütün gün bahçede gezip bu büyümüş, bu yaprak açmış, bunun yavrusu olmuş. Hepsini kontrol etmek. Evet, insan sevdiği şeyle vakit geçirince mutlu oluyor. İnşallah siz de sevdiğiniz bir şeyle vakit geçirme fırsatı bulabilmişsinizdir bugün. Hoşça kalın.